Bebiş oyunu oynuyoruz. Evet, bildiğimiz bebe. Bu ne lan? Bu nasıl tip? Hadi oğlum bırak bizi. Allah yemin ediyorum şunun tipini gördüm ben bir daha çekmem videoyu. Ama tatlış. Ben interneti kapatmadım mı? Allah kahretsin, kapatmamışız. Neyse ne olsun. Ama ismimizi koymamıza gerek yok. Her zamanki isim koyulacak buna. Tamam ye ye. Yedin mi lan? Beni vurdu. Bunu vurunca seviniyor. Evet hacı. E biz ne yapacağız? O madene git. O Minecraft. Yemin ediyorum Minecraft'a geldik. Hacı ışık tut la. Ne var? Aa maden. Hacı şuraya tut la. Oğlum oraya değil la. Helal bak bu işi biliyor ha. Ama tatlış karakter. Oğlum ben ne yapıyorum? Oğlum buraya elmas var, kazılayım mı lan? Yukarı geç hacı. Söyleyeceğim. Oğlum söyleyeceğim mi lan? Söylüyor oğlum. Oh. Hadi. Oğlum ben bunu seri seri yaparım. Hop hop. Sokağın mısını yapsam şuraya girek sıçradı. Stop hacı. Yani oğlum burada full yemek. Aa. O ne lan, para. Yok. O ne lan? Oğlum bu ne? Oğlum ne verdin lan? Yok. Yok bura nere? Koş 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 koş. Oğlum bu hemen geliyor. Oğlum ben oyun kanalıyım. Bunları çekmeme gerek yok. Brawl Stars bile daha iyi. Oyun. Oha. Oha hepsini oynayacağız. Yemin ediyorum hepsi bir videoda oynanmaz. Oğlum para gerek. Ben dedim her şeye para gerek diye. Ve arkadaşlar çıkmaya gitsek olmaz. Baksana. Kürek var, kazma var. Kazınmıyor lan, bir şey de olmuyor ya. Aa taş tuğla. Aha. Ben Noel Baba yakışır diyeceğim diyor. Tabii bunun kostümleri de vardır ya. Değil mi? Bunun kostüm kısmı nerede? Araba. Araba kostüm kısmı burada. Evet. Bu çok kötü. Ee, yakışmıyor. Oğlum sana ne, ne yakışıyor lan? Oo bu yakıştı, tamam. Bunlar hiç bir sana yakışmayacak. Baksana.
E, bunlar, o, bak bu yakışır. E, göz rengini boş ver. Bunları almak için bu böbreğimi vermem gerek. Ama ben de böbrek ne alırsın ki? Bunun rengi. Oğlum bunun rengi zaten tipsizden belli oluyor. Ah şuradan çık. Oyun lahlandıydı, kusura bakmayın. Bu kim lan bebiş? Bebiş seni döverim he. Oo maşallah. Yok sağ ol sağ ol. doksan dokuz yaş. Oğlum sen moy, oğlum moy mu ne diyor? Oha oyun nereden nereye gitti? Burası neresi? Bura bizim ev. Okul mu lan bura? Hiç sevmem de. Girek bir yerlere. Ana o. Geri çık. Lan resim mi? Abi ya. Bu, baksana zaten resim dediğim böyle olur. Geç. Şarjımız hazır arkadaşlar. Geri çık, bizi döverler. Oğlum böyle oynayacaksak ben ne şey yapıyorum ki? Az bir parka gidelim. Ana başka oyuncular var lan. Oha. Selamünaleyküm hacı. Oğlum burada biz Türk'üz lan. Türk'ümüzü kanıtlayacağız. Türkiye nerede lan Türkiye? Abi biz atamızı belli ederiz. O neydi? Oğlum park güzel bak. Oo şeyli lan bu. Nereye? Unuttum ülkenin adı da o. Hacı dur dur. Muhittin, Muhittin dur lan Muhittin. Oğlum dur. Türkiye, Türkçe. O da oha. En büyük Türkiye lan. Türkiye. O ne lan? Geri çevir. Amerika. Yürü git lan Amerikan. Çocuk Amerikan çıktı. Ben de Türk'üm lan. Abi en büyük Türkiye lan. En büyük Türkiye. Hadi ben Türk. Oha. Hacı ben Türk bak ortalığı karıştırdım ben yine ortalığı. Türk Türk Türk. Oğlum hangi ülkedesiniz lan? Lan ben Türk Türk. Full bayrağa basıyorum. Atamıza basıyoruz. Türk. Türk Türk Türk. Türk. Hmm. En büyük Türkiye lan. Oğlum. En büyük Türkiye. Oğlum oynayak lan. Tamam hacı. Oğlum Türk yok mu lan aranızda? Oğlum takip etme lan. Oha. Hacı dur dur hacı neresin? Durun. Hacı ben Türk Türk Türk. Neresiniz lan? Oğlum ben vallahi Türk'üm. Gerçek oyuncular var yemin ediyorum. Ama bebişler. Yani hepimiz bebiş. Yine ortalığı karıştıracağım. Ben Türk Türk. Sen ne hacı? Türk. Türk olan var mı lan? Oğlum Türk yok mu lan? Allah sizin ne yapmanızı ya. Oğlum Türk olan yok. Bu ne? A- anamız mı lan bura? Oğlum biz nereye geldik? Ne yapacağız ki burada?
Oğlum biz burada ne yapıyoruz? Geri çık lan, tövbe tövbe. Abra kapatılmış. Cinler mi var lan? O Muhittin. Allah, herkese de Muhittin diyorum. Nereye gidiyorlar? Oğlum, abi, hacı nereye? Ben de geleceğim. İzin yok, ben de geleceğim. Parka, parka gitti. Like atıp abone olmayı da unutmayın.